10 adımda Yılmaz Morgül. Birinci adım. 64 yılında İstanbul Beykoz'da doğmuştur. 88 yılında ilk defa sahneye çıkmaya başlayan Yılmaz Morgül, Elveda İstanbul adındaki ilk albümünü 95 yılında piyasaya sürdü. Katıldığı televizyon programlarında 82 doğumlu olduğunu söyleyen Morgül uzun süre hükümlerine kalmıştır. Ama ortaya aşağı yukarı 20 seneki eski fotoğraflar ortaya çıkınca 64 doğumlu olduğunu kabul etmiştir.
Ay götüm.
2016 senesinde Survivor Ünlüler takımında iddialı şekilde her şeyini ortaya koyarak mücadele etti. Ama elendi. Peki 2003 senesinde Avrupa'nın Sesi yarışmasında birinciliğin olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz çünkü götümden uydurdum.
He?
Renkli kişiliğiyle sosyal medyada sevenlerle video paylaşmaktadır.
Herkese pas veren kızlar, kimseyle oynamayın. Gidin Barcelona'da oynayın. <laughs>
Bu videomun da sonuna geldik. Emeğimin karşılığı olarak like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hashtag 10 adımda hangi fenomeni paylaşmamı isterseniz onu yazın. Hoşçakalın.